Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir modelle daha beraberiz. Bugün yine size titreme Tunus işi bir örnek anlatımı yapacağım. Güzel bir modelimiz var. Çok da kolay bir model. Ee, kolay, rahatlıkla herkesin yapabileceği bir model. Bu modelden dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sanki böyle Selanik örgü gibi durmuş. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Şimdi başlayalım. Öncelikle ipimizi alıyoruz ve yeteri kadar zincir çekiyoruz. Tunus işini ne örnek kurarsak kuralım alt sıra hep aynıdır. Yeteri kadar zincir çekip sonra her bir zincirden birer ilmek çıkartıyoruz. Sonra o ilmekleri kapatıyoruz. Ondan sonra farklı modeller kuracaksak üstüne devam ediyoruz. Şimdi bu bize yeter. Çok uzun bir an, geniş alanda anlatmayacağım. Zaten bize iki üç ilmek yeterli oluyor normalde. Her bir zincirden birer ilmek çıkarıyoruz. Peki bu kadar yeter. Şimdi birinciyi tek, diğerlerini ikişerli ikişerli kapatacağız. Bir sonraki sırada tığımıza doluyoruz. Şu ikisine birlikte batıyoruz. Tığımıza doladık. Sonraki ikisine birlikte battık. Tığımıza doladık. Sonraki ikisine birlikte doladık. Aynı işlemi yapıyoruz.
Doladık, battık. Evet, şimdi kenardakini de her zaman yaptığımız gibi tunus işinde iki ilmeğe birlikte batıyoruz. Yani ilmeğin iki ipine birlikte batıyoruz ve sonra da bir tek, diğerleri ikişerli şekilde kapatıyoruz. Bir sonraki sıradayız. Yine ilmeğimiz ve tığımıza doladık. Şu üstte görünenle şu arkada görünene birlikte batacağız. Tığa doladık. Üstte görünen ve arkada görünene birlikte batıyoruz. Tığa doladık. İşlem bundan ibaret. Tığa doladık. Beraber batıyoruz. Bunun arkada görünenini yemişiz. Onun için şöyle bir batalım. Burada bir tane arttırma işlemi yapacaktık. Şimdi yapalım. Ve kenardakini de ilmeğinden iki ipi ipine birden batıyoruz. Birinci tek, sonrakiler ikili ikili kapatacağız. Alt sırayı yaparken ikisine birlikte battıktan sonra kenara batmadan aklınızda bulunsun, bir ilmek yine dolayarak batıyoruz. Orada ilmeği bulamadık. Demek ki dolamamışız. Evet. Bu şekilde ikişerli ikişerli kapatıyoruz. Bir sıra daha yapalım. İlmeğimiz elimizde, tığımıza doluyoruz ve şu ikisine birden batıyoruz. Doladık, üstteki ve arkadaki. Doladık, üstteki ve arkadaki. Birlikte batıyoruz. Arkadaki doladığımız iplik, bir sonraki batışta da bu doladıklarımıza batacağız. Buna da öndeki ve arkadaki az önce doladık ya biterken birlikte battık ve kenardakini de şöyle ipini aldık. Arkadaki ipini de alıyoruz. Beraber birinci tek, sonrakiler çifter çifter kapatıyoruz.
Evet, modelimiz ortaya çıktı üç sıra geçince ve sonra da bu şekli alacak. Burada bile üç sırada kendini gösterdi. Model bu kadar. Umarım sizin de seveceğiniz bir model olmuştur. Başka bir videoda başka bir modelde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.